Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir araba modu tanıtacağım. Gördüğünüz üzere bir sürü arabalarımız var. Sadece bu kadar araba yok. Ben video uzun sürmesin diye bu kadar araba almıştım. Yoksa yani gördüğünüz üzere bayağı bir araba seçeneğimiz var. Otobüslerden tırlara kadar, plakaya. Size önce normal şöyle spor arabaları bir koyalım. Sonra sporlara bakacağız. Şöyle normal düzeydeki araçları alalım. Bir şey olmaz. Nissan GT-R aldık ama bir şey olmaz. Önce arkadaşlar bir tane Toyota'mız var. Tabii şunu silelim. Bir bakalım arkadaşlar, bu arada bu araçlar manuel. Şöyle R'ye tıklayınca vites atıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Yani araba pek de iyi, hoşuma gitmedi. Hızlı seri bir şekilde ikinci aracımıza geçiyoruz. Burada şöyle bir tane Ford var. Şöyle bir bakalım iyice. Evet. Yani Toyota'dan hızlı mı? Evet. Toyota'dan hızlıymış. Sırada bir tane Ford taksimiz var arkadaşlar. Kapı açılınca ötüyor. Bu hoşuma gitti bu özellik. Bu şekilde bir taksi var. Bu da hoşuma gitti biraz. Biraz ama çok hoşuma gitmedi. Ama özellikle şu şeyini sevdim. Kapıyı açınca kapının açık olduğunu sinyali dedektörü ötüyor ya, o hoşuma gitti. Böyle bir tane de polis aracımız var. Şöyle. Aynı şekilde bunda da var.
Şöyle seri seri geçeceğim. Hiç arabaları o kadar da incelemeyeceğim. İnceleyecek olursak buyurun arkadaşlar, motoru şu şekilde. Şu arabanın motoru zaten aynı gibi. Bakalım. Yok arkadaşlar, aynı değilmiş. Ya bu aynı araçlardan oldukları için. Şimdi bir gidelim bakalım. Bakalım arkadaşlar bu arabaya. Bakın bunu da farklıymış. Neyse. Sıradaki aracımız Honda Civic. Dış görünüşü güzelmiş. Pardon. Şurada direksiyon. Önce bir aracı inceleyelim böyle bir. Tamam. Motor bu şekilde. Biraz yavaş hızlanıyor. Şöyle geçeceğim. Arkadaşlar araba patladı ama hiçbir yere zarar vermedi. Sıradaki aracımız Volkswagen Jetta. Böyle gördüğünüz üzere. Şöyle gidelim. Vites atalım. Bu hasar da verdi. En azından bir hasar da verdi. Hoşuma gitti de keşke çarpmasaydım ya. Hızlı bir şekilde şöyle silelim. Bu ne ya? Neyse, sorun yok. Biz devam edelim. Şunu da alalım aynı zamanda. Bir de buna bakalım. Dodge Charger'ımız var bir tane. Bir de söyleyeyim. Önceki çektiğim araba bir modu tanıtımı videosundan daha farklı bir mod bu. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi bu modu yükleyeceğim diye geçenki araba modunu tanıttığım modu yüklemeyin. Bu farklı, o farklı. Gördüğünüz üzere görünüşü bayağı hoşuma gitti. Şöyle bir inelim.
İçi de güzelmiş. Bakalım cam tavanı da kaçırdı değil. Biraz yavaş sanki bu. Ha, tamam, şimdi hızlandı. Ama bu sefer eve çarpmayacağım. Yani arkadaşlar bayağı bir neyse. Volkswagen'e bakmıştık. Şimdi bir dakika. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Bir baktım ses geldi içeriden, ona baktım. Evde tek başımayım, bu yüzden baktım dedim o ses nedir? Şey düşme sesi geldi. Şeymiş ya. Bizim şey bir tane resim çerçevesi var. Onun bir ayağı kırık. O düşmüş, tamam. Toyota Supra'mız var. Bu da güzelmiş. Sıradaki aracımıza geçelim. Mercedes Maybach var. Şöyle bir bakalım aracı. Güzel bir araca benziyor. Herhalde güzel olacak oğlum, zengin arabası. Şöyle bir bakalım. Dış görünüşü güzel. Bir de bu Mercedes Maybach'ın 3-4 faktörü var. Tabii çoğu arabanın var da bununki biraz daha değişik. Şöyle bir tane Mercedes Maybach görelim. Gördüğünüz üzere bir sürü araç var. Bakın bir böyle var. Bir böyle var. Bir böyle var. Bir siyahı var. Altı sarı mı kahverengi tam anlamadım. Öyle bir tane modeli var ve böyle bir tane de beyaz rengi var. Çoğu araba öyle ama nedense Maybach daha değişik. Çift renk. Öbür hiçbir araç çift renk değil. Spor arabalar dışında. Tamam, bir bakalım artık araca. Arkasında şu şekilde tabletler var. İçi de güzelmiş. Şöyle bir bakalım. Bir bakalım aracı inceleyelim. Yavaş kalktı. Mesela şöyle.
Yok arkadaşlar, bu baya yavaşmış. Ya ama idare eder mi? İdare eder. Güzel araba da yani lükslük için yapıldığı için pek hoşuma gitmedi. Bir de arkadaşlar şunu da size göstereceğim. Bu da güzel bir araç. Diğerlerinden çok farklı. Ve bunun başka bir rengi de yok. Bu Nissan değil. Şu elimde tuttuğum araç. Ses alalım. Arkadaşlar hani diyecek, hani derseniz ben manuel istemiyorum, otomatik istiyorum. Bunun da başka bir modu var. Ama onda bu kadar fazla araba çok kategorisi yok. Hani mesela Nissan. Bunda mesela Nissan atıyorum, Nissan var. Öbüründe Nissan yok. Bu şekilde. Onda daha az araç seçeneği var. Bu aracı size göstereyim bir. Bayağı hoşuma giden bir araba ve bir tane var. Bir rengi var. Şu hiçbir başka rengi yok. Şu şekilde bir göstereyim. İçi bu şekilde. Limuzin. Aynı Maybach gibi ama Maybach'tan sanki aynı Maybach gibi arkadaşlar. Mercedes Maybach gibi aynı. Şu şekilde. Sıradaki aracımıza geçelim arkadaşlar. Sıradaki araçlarımız böyle daha, bir dakika arkadaşlar, şu hepsi kadar sportif bir araba değil. Nissan'ımıza bakalım hızlıca. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kalite işte. Bir de C'ye basarak da korna çalabilirsiniz. Hızlıca bir bakalım. Tabii sonuçta Nissan olduğu için hızlı gider bu. Sıradaki aracımıza geçelim. Jaguar. Jaguar'ın yarış modelindeyiz sırada. Biraz bana sanki böyle Lamborghini Şöyle tam değil de şöyle yandan bakılsa bir Lamborghini'yi anımsattı. Neyse bir devam edelim. Kapısı niye tam açılmıyor bunun ya? Neyse. Çok sorun kalmadı. Sesi hoşuma gitti. Bir bakalım. Evet. Hızlıymış arkadaşlar. Yani niye hızlı olmasın ki? Şöyle hızlıca gidelim. Sıradaki aracımıza geçelim. Seri bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu çok sevdiğim. Sizden önce denedim ben bunu. Sadece bu araç gözüme çarptığı için denedim. Buralarda bir yerdeydi o, aç bakalım. Bu araç biraz sıkıntılı da güzel yani. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika ya. Tamam, bir yağmur kapatayım. Heh. Bu da Ferrari'nin bir modeli. Bayağı hızlı. Hatta aralarından en hızlılarından bir tanesi diyebilirim. Şu şekilde. Durmuyor araba arkadaşlar. Neyse, sıradaki aracımıza geçelim diyeceğim. Bir dakika. Evet. Sırada böyle bir aracımız var. Eğer bu seri sevilirse devamını da getireceğim. Daha bulduğum bayağı bir araba modu var. Yalnız arkadaşlar bu araba modlarını gösterdiğim bu araba modlarını 1.16.5 ile 1.12 sürümleri arasında oynayabilirsiniz. 1.12.2 sürümleri arasında oynayabilirsiniz. Tamam, bu da güzelmiş. Hızlıca yeni aracımıza geçelim. Evet, bu bir pist arabası yani. Görüyorsunuzdur, üstünde 1000 tane reklam var. Arabanın içinden geçmişler. Ya açılsa bir de bu kapılar var ya. Şöyle. Buna hiç bakmadım da yani. Hah. Açtım az önce ya. Hah, tamam. Şuradan açılıyormuş arkadaşlar. Şu gri noktadan.
Çok fazla saniye başı vites atıyorum arkadaşlar. Tamam, bu arabayı da bırakalım. 1000 tane reklam koymuşlar ya, yazıktır be. Ama iyi de para kazanıyorlar ha arkadaşlar. Son 3 arabamız kaldı arkadaşlar. Böyle bir Mercedes'imiz var. Bu bildiğim üzere bu Mercedes modeli sınırlı sayıda üretilen bir Mercedes modeli. Yani nadir bir araç. Şöyle bakalım. Bu da hızlıydı. Şöyle bir bakalım. Bu da güzelmiş. Tamam arkadaşlar, geçelim hızlıca. Sırada bir tane BMW'miz var. Böyle. M2 mi? M2 miydi bu? Tam hatırlamıyorum. M3, M2 öyle bir şeydi galiba. Arkadaşlar ne yazık ki M5 yok bunda. Ya olmasını isterdim. Çünkü BMW bu arada arkadaşlar şunu da size göstereyim. Vites attığımda bakın şimdi vites atacağım. Görüyor musunuz? Sürekli farklı bir yere geçiyor. Son vitesteyim şimdi. Yani şu anda son vites kullanıyoruz. İnelim araçtan. Yine bir tane Nissan. Nissan nedense çok fazla var. Şuradan açalım. Pardon. Ya var ya. Şu sola koymasanız olmuyor şu direksiyonu ya. Nasılmış? Neyse arkadaşlar. Bunu da geçelim. Sırada son aracımız var arkadaşlar. Bu arabayı da bir bakalım. Ve videomuzu bitirelim. Bu şekilde bir arabamız var. Gördüğünüz üzere. Güzelmiş. Şuradan açılıyordur muhtemelen. Evet. Çözdüğümüz için artık olayı. Bir bakalım. Bu drift arabası galiba. Bayağı bir yanlıyor çünkü. Şöyle bir test atalım. Neyse arkadaşlar. Tam da yağmur yağdı ya. Neyse. Hızlıca şöyle bir arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.